Burada ortaya çıkan ekolojik yaşamdaki değişiklikleri ve şehir yaşamına olan etkilerini de ciddi bir şekilde ele alarak.
Ve Şehir
Ülkemizdeki birçok önemli ekosistem ve sulak alanda olduğu gibi Burdur Gölü ve havzasının korunması amacıyla göl aynası ve kıyı kesimi birinci derece doğal sit alanı olarak ilan edilmiştir. Sonrasında Antalya, Burdur, Isparta illeri doğal sit alanlarının ekolojik temelli bilimsel araştırma projesi hazırlatılarak Burdur Gölü ve çevresi doğal sit alanı sit statülerinin güncellenmesi doğrultusunda çalışmalar başlatılmıştır. Ekolojik temelli bilimsel araştırma çalışması ile göl ve çevresinin yüksek habitat, peyzaj ve jeolojik değeriyle barındırdığı nesli tehdit altında olan endemik birçok flora ve fauna elemanına ilişkin sonuçlar elde edilmiştir.
Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdür Yardımcısı Sayın Doktor Beyhan
Duyduğu, BURDUR'da şehirde herhangi bir kişiye ben hep konuşuyorum, mikrofon uzattığınızda Burdur'un temel sorunları nedir diye belki de ifade etmesini istediğinizde ilk akla gelen, ilk ifade edilen sorunu konuşmak için buradayız. Bizler konuşmaktan ziyade dinleme noktasında olmayı tercih ediyoruz. Çünkü akademik değerlendirmeler veya yörede yaşayan insanlarımızın bu konudaki paylaşımları veya sivil toplum kuruluşlarımızın bu konudaki değerlendirmelerinin ben çok daha fazla alana yönelik olarak daha gerçekçi sonuçlar vereceğini de düşünüyorum.
Rüzgar estiği zaman en çok savrulan tozlar bu silt ve killer. Tabii az önce Şehnaz Hocamız söyledi, bu tozla beraber suyun içerisindeki mikroplastikler, tozun içerisindeki ağır metaller, çeşitli tuzlar, işte mantar sporları, tohumlar hepsi etrafa saçılmış oluyorlar. 1970'li yıllardan bu tarafa Burdur Gölü'nde yaşanan yoğun çekilme nedeniyle göl kıyı alanlarında yaklaşık 100 kilometre karelik çorak ve tuzlu bir alan ortaya çıktı. Bu çorak ve tuzlu alan özellikle yağış eksikliği ve sıcaklıkların yüksek seyretmesi nedeniyle toprak neminin de kaybolması sayesinde artık toz üreten bir ekosistem haline geldi. Bitkisel doku gelişiminin çok zayıf olduğu bu ekosistemin yeniden uygun bir şekilde bitkilendirilmesi, gölün çekilmesiyle ortaya çıkan göl toprağının, eski göl toprağının korunması Burdur şehri açısından çok büyük önem arz etmektedir. Zira özellikle rüzgarlı dönemlerde göl üzerinden şehre doğru esen kuvvetli rüzgarlar beraberinde çok büyük miktarda bir toz kütlesini taşımaktadır. Bilimsel olarak partikül madde 10 ve partikül madde 2,5 olarak isimlendirilen bu tozlar halk sağlığını önemli derecede tehdit eden bir unsurdur. Toz içerisinde özellikle göl yatağında birikmiş olan Kil ve silt gibi yapılar başta olmak üzere bunun yanında özellikle tarımsal uygulamalardan arta kalan çeşitli kimyasallar, göl yatağında var olan bazı ağır metal benzeri tuzlar, yine tozun kendisi zaten ayrıca bir halk sağlığı, çevre sağlığı sorunudur. Bu bakımdan baktığımızda tozun hem estetik açısından hem de sağlık açısından istenilen bir durum olmadığı aşikar. Peki bu tozun önlenmesi için neler yapılabilir? Bugünkü çalıştayımızda ele aldığımız bu konuda çeşitli fikirler ortaya çıkmakta. Tabii bunlardan en önemlisi özellikle kuruyan göl yatağındaki çıplak toprakların bir şekilde bitkilendirilmesi veya işte o bölgenin çeşitli mekanik yollarla, özellikle malçlama ve benzeri tekniklerle toprağın korunması olacaktır. Önümüzdeki günlerde gölün bir miktar daha çekileceğini göz önüne aldığımızda ve yine bölgemizdeki yağışların giderek daha az olması, toprak sıcaklığının giderek daha yüksek olması gibi konuları göz önüne aldığımızda aslında tozlanmanın da önümüzdeki dönemde etkisini devam ettirebileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu konuda dünyada çok farklı uygulamalar var. Özellikle işte mesela Burdur Gölü'ne benzer özellikte olan bir Aral Gölü örneği var örneğin. Bu Aral Gölü'nde çekilen alanların yine bir miktar çeşitli şekillerde bitkilendirilmesiyle toz etkisinin hafiflediği görülüyor. Ve yine çöl bölgelerinde, işte Çin'de, Afrika'nın çeşitli ülkelerinde tozlu alanların yeniden düzenlenmesi, rehabilitasyonu ve reklamasyonu gibi çalışmalar hem bölge sağlığı için, çevre sağlığı için, ekosistem sağlığı için önem arz ederken hem de bölgedeki yeni bir biyolojik yaşamı canlandırılması açısından da önem taşımaktadır.